İşte İstiklal Harbi'ndeki ya istiklal ya ölüm diyen ruhun nasıl farklılaştığını, nasıl örtülü bir esarete boyun eğdiğini, Amerika'nın yaptırımları karşısında nasıl sessiz kaldığının tam da resmidir bu. SİHA veriyor diyorum, SİHA. Bugün bir hafta falan oldu. Yanlışlıkla Amerikan SİHA'sını vurdular. Türk SİHA'sı sanarak. Kamuoyunun haberi yok. Anlatabildim mi? Sizin ülkenin SİHA'sı bu Türklerindir diye vurdular. Sonra da Amerika'dan özür dilediler. Tazminat ödemeyi kabul ettiler. Ya bu yalancı siyasetçilerin sözlerine itimat etmeyin. Yalancı siyasetçilerin ülkeye verebilecekleri bir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Yalan dolandan başka rakamlar açıklıyorlar. İşsizlik %7'ye 6'ya inmiş. Ha, ortalık üniversitelerin işsizliğinde %30-40'a çıkmış. Üniversiteyi bitirip iş bulanların oranı yüzde ya 60 ya 55. Kim kimi kandırıyor? Artık öyle bir bıkkınlık geliyor ki gençlerimize, bir daha iş bulma kurumuna da gitmiyorlar. İş arama gereği de duymuyorlar. Bir umutsuz halde evine hapsolup kalıyorlar. Şu andaki ahval bu. Ama hükümet durmadan kağıt üzerinde kalemle oynuyor. İşsizlikle oynuyor, enflasyonla oynuyor, gelir dağılımıyla oynuyor. Bizi bir haftada 17 bin dolara çıkarıyor kişi başına düşen milli gelirde. Oynarsın. Gel de milletin haline bak. 17 bin doları nerede bulsun vatandaş? Hiç hayatında 17 bin doları bir vatandaş görmüş mü? Seninkiler görür. Yanındakiler görür. Yol verdiklerin görür. Senin eteğine tutunanlar görür. Senden nem alanlar görür. Bunda problem yok. Sen eğer söz konusuysan, yanındakiler söz konusuysa ve partilerin söz konusuysa yaptıklarının hiçbir ehemmiyeti yok. Her türlü gayri resmi işlere de bulaşabilirler. AK Partili olması yetiyor. Kadının hakkında 30'a yakın fezleke düzenlenmiş. Aydın Belediye Başkanı. Kadın korkudan gitmiş AK Partili olmuş. Bunu kendi bilmiyor mu? AK Partiler bilmiyor mu? İnsanda biraz mide olur. Mide olur. Biraz ilke olur. İlke, ilke. Siyaset her şeyi mübah görme yolu olamaz. Siyaset ister hedefime ulaşayım da nasıl ulaşırsam ulaşayım demek olamaz. İşte kirleten anlayış bu. Ülkeyi de kirlettiler. Siyaseti de kirlettiler. Her türlü değeri kirlettiler ya. Kirlettiler.